Şimdi şunu ifade edeyim. İşlerin olmadığı zamanlarda, piyasanın durgun olduğu zamanlarda dolandırıcı dediğimiz şahıslar daha çok piyasaya çıkar.
Sazan Sarmalı ile araba dolandırıcılığı son dönemde oldukça gündemde. Peki Sazan Sarmalı nedir?
İnsanlar ellerinde bulunan arabayı satamaz, para ihtiyacı olur. Bunun için arabalarını ilana koyarlar. Şimdi bu yeni bir dolandırıcılık yöntemi, Sazan Sarmalı dolandırıcılığı yöntemi.
Sazan Sarmalı ile otomobil dolandırıcılığı nasıl yapılıyor?
Dolandırıcı olan şahıs ortada yok. Sizi ve bizi buluşturuyor. Akrabam diyor, alana da satana da e, ikisini e, ortada olmadan dolandırıcılık yapıyor. Bu hikayeyi anlatmak çok uzun. Lakin benim en önemli söyleyeceğim iş, ben sizden araba alıyorsam parayı sizin hesabınıza atacağım. Siz bana araba satıyorsanız parayı hesabınızda görmeden, benim ismimle görmeden para atmayacaksınız. Bu işin asıl özeti bu.
Birçok kişi Sazan Sarmalı adı verilen yöntemle yüklü miktarda dolandırılırken birçoğu ise araçlarından oldu.
Çok şahit olduğum olaylar var. Örneğin yakın zamanda Sazan Sarmalı dolandırıcılığı yöntemiyle üç yüz altmış beş ve üç yüz altmış beş bin lira parası çarpıldı. Şimdi kendisi buradan Antep'e gidiyor. Ee, ama dediğim gibi bakın, dolandırıcı ortada yok. İlandan bir araba var. İlana arabayı giriyor dolandırıcı şahıs. Satıcıdan bilgilerini alıyor, ruhsatını alıyor. Araba kendininmiş gibi gösteriyor. Gidiyor Antep'e dediğimiz şahıs. Orada e, dolandırıcı olan kişi yok. Satıcıyla alıcıyı buluşturuyor ama parayı kendi hesabına istiyor. Parayı kendi hesabına istiyor. E, dolandırılan şahıs parayı dolandırıcının hesabına atıyor. İş orada ortaya çıkıyor. Noterin önünde ortaya çıkıyor. Yani dediğim gibi şimdi ben sizden araba alıyorsam mutlaka parayı sizin hesabınıza atacağım. Siz de benim hesabımdan bu para gelmezse bu arabanın satışını vermeyeceksiniz. Yoksa çarpılmış olursunuz.